Hız sorularına devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aşağıdaki gibidir demiş. Buna göre bu reaksiyon ileri aktifleşme enerjisi nedir? Şimdi dikkat edin. Verilen reaksiyonda XY2 artı XY var ama burada ürün olmuş. Farkında mısınız? X2Y3 ise giren olmuş. Yani reaksiyon ters dönmüş. Yani bu reaksiyonun ileri yöndeki aktifleşme enerjisi aslında bu reaksiyonun geri yöndeki aktifleşme enerjisidir. Biz geri yöndeki aktifleşme enerjisini nasıl buluyoruz? Bakın şuradan buluyoruz. 124 eksi 24'ten cevabımız nedir? 100. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Yukarıda yine bir reaksiyonumuz var. 2 litrelik sabit hacimli bir kap. NO derişimi verilmiş bize. Zamana karşı NO derişimi. Yani başlangıçta 3 molarmış. 2 saniye sonra azalmış. 4 saniye sonra 1'e azalmış. 10 saniye sonra ise tamamen bitmiş. NO gazının derişiminin zamanla değişimi yukarıdaki grafikte olduğu gibidir. Buna göre ilk 4 saniye zaman aralığını soruyor. Şimdi ilk 4 saniyede arkadaşlar NO derişimi 3'ten 1'e düşmüş, farkında mısınız? NO derişiminiz 3'ten 1'e düşmüş. Şimdi NO derişiminizdeki fark yani nedir? 2. Peki bu kaç saniyede gerçekleşti? 4. Hani hızı derişim farkı bölü geçen zaman şeklinde buluyorduk ya. 1 bölü 2'den bu adamın hızını 0,5 buluruz. Şimdi NO derişimli hızı eğer 0,5 ise biliyoruz ki bu hız baş katsayılarla orantılı. Bize N2O'yu soruyor. Baş katsayısı 2'ye 0,5 ise 1'e nedir? 0,25. Harika. Şimdi bunu bulduktan sonra artık istenilen birime bakalım. Gram bölü saniye demiş. Yani 0,25'i önce mole daha sonra da grama çevireceğiz. Şöyle ki molarite eşittir N bölü V. Yani 0,25 eşittir N bölü hacmi bize zaten soru 2 vermişti bakın. Buradan mol sayısını 0,5 buluruz. Bu bizim için 0,5 mol N2O. Fakat bunu grama çevirmemi istiyor. N2O'nun molekül ağırlığı da hesaplarsak eğer 44. Yani bu 44'ü 0,5 ile eğer çarparsak arkadaşlar 22, direkt cevabımız 22'dir. Yani Ceyhan'dır deriz. Şimdi soruya dikkat ettiniz mi? NO'dan yola çıktık. N2O bulmaya çalıştık. Yine söylüyorum, hız derişim farkının geçen zamanı oranıdır. 2 bölü 4 ve biz bir tepkimede bir molekülün hızını biliyorsak diğerlerini de baş katsayılarla oranlayabiliriz.
Evet, yine bir hız konusunun soru tarzıyla beraberiz. Bazen de bize deneyler verilir. Deneylerden yararlanarak reaksiyonun hız denklemi bulmamız istenir. Bunu yaparken de şöyle diyorduk. Hız arkadaşlar X, Y ve Z herhangi iki tanesini sabit alıp diğerini bulmaya çalışacağız. Mesela birinci ve dördüncü deneylere baktım. Bakın Y sabit, Z de sabit değil mi? X derişimi kaç katına çıkmış? 2 katına çıkmış. Peki X derişimi 2 katına çıkarken hız kaç katına çıkmış? Bu da 2 katına çıkmış. 2 2'nin birinci üssüdür. Demek ki X üzeri neyimiz var? 1. Şimdi rengimizi değiştirelim. Başka sabitler arayalım. Başka sabitler arayalım. Mesela ikinci deneyde arkadaşlar şurası 0,2'ye 0,2 sabit görüyor muyuz? İkinci ve 4'te X sabit. Z de sabit bakın 0,1'e 0,1. Harika. Y derişimi ne olmuş arkadaşlar? 0,04'ten 0,1'e 4'te 1'ine mi düşmüş? Yani nedir bu oran? 1 bölü 4. Hız ne olmuş arkadaşlar? 64'ten 4'e. Hız neye düşmüş gençler? 16'da 1'ine mi düşmüş? Yani 1 bölü 16 mıdır burasındaki oran? Şimdi 1 bölü 4'e 1 bölü 16. Bakın 16 4'ün karesi. O halde y hız denklemimizde karesi şeklinde etkilemiştir. Bir sonraki z'yi bulabilmek için de x'in ve y'nin sabit olduğu bir denklem arıyorum. Ama gördüğüm kadarıyla x'in ve y'nin sabit olduğu bir denklem maalesef yok. Bu durumda az önce bulduğumuz x ve y derişimlerinden yararlanacağız. Mesela birinci ve üçüncü deneylere bakıyorum. X bakın 1'den 3'e kaç katına çıkmış? 3 katına çıkmış. Zaten 3 üzeri 1 şeklinde etkileyecek. Peki Y 0,1'den 0,2'ye kaç katına çıkmış? 2 katına çıkmış. Tabii ki karesi şeklinde etkileyecek. Şimdi bakıyorum hız kaç katına çıkmış? 2'den 24'e arkadaşlar 12 katına çıkmış. Yahu 2'nin karesi zaten 4. 4 çarpı 3 12. Bu durumda sevgili Z'deki derişim farkı, derişimin arkadaşlar 2 katına çıkması tepkime hızını etkilememiş. Yani bizim hız denklemimiz x çarpı y'nin karesi şeklindedir. Ayrıntıya dikkat ettiniz mi? Bazen bize sabitler verilmez. Bakın z'yi bulmayı tekrar anlatayım isterseniz. İkinci ve dördüncü deneylere değil, birinci ve üçüncü deneylere baktım. 0,1'den 0,3'e x bakın 3 katına çıktı. Y 2 katına çıktı. Ama buradaki 2'nin muhakkak karesini de almak zorundayız. Niye? Biz çünkü y'nin karesi olacağını zaten az önce ikna olmuştuk.
2'nin karesi 4. 4 çarpı 3 12. Bakıyorum benim hızım da zaten 12 katına çıkmış. Bu durumda Z'nin derişimdeki 2 katlık artış hiçbir şekilde hızı etkilememiş. Artık kap hacmi 2 katına çıkarılana kadar helyum gazı ilave edilirse tepkime hızı nasıl değişir yorumlayabiliriz. Kabın hacminin 2 katına çıkması demek arkadaşlar derişimin 2 kat azalması demektir. Öyle değil mi? Derişim 2 kat eğer azalırsa tepkimenin derecesi 2 1 daha 3 olduğuna göre bakın derişim 2 kat azaldı. 1 bölü 2. Tepkimenin derecesi 2 1 daha 3'tü. Demek ki hızınız ne olacak? 1 bölü 8 katına düşecek. Yani cevabımız Edirne. Güzel bir soru örneğiydi. Lütfen dikkat edelim. Evet, bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Tek basamakta gerçekleşen tepkimesine göre 4 litrelik kaba 4'er mol X2 ve Y2 konuyormuş. İsterseniz şu aşağıya yazayım ben. 4 mol X, 4 mol Y ile başlatılan tepkimede X gazının tamamen tükenmesi için. Şimdi X gazının tamamen tükenmesi için arkadaşlar 4 molün tamamını reaksiyona girmesi lazım. Peki baş katsayısı 2'ye eğer 4 mol girerse baş katsayısı 1'e ne kadar girecektir? 2 mol girecektir. Hatta baş katsayısı 2'ye de ne kadar oluşacaktır? 4 mol oluşacaktır. Yani son durumda bizim reaksiyonumuzda bakın X bitti. Buradan 2 mol artan gazınız var. Buradan da 4 mol oluşan gazınız var. Şimdi soru bize diyor ki X2 gazının tamamen tükenmesi için 5 saniye süre geçiyormuş. Buna göre demiş hızı istiyor. Mol bölü litre çarpı saniye. Biz X aradaki derişim farkının mol farkının 2 olduğunu bulmuştuk. Bakın bu işlemi önce Y için yapalım. Çünkü X'imiz bitti. Daha sonra baş katsayılarla oranlayabiliriz. 2 kaç saniyede gerçekleşti arkadaşlar bu? 5 saniyede gerçekleşti. Öyle değil mi? Bir de 4 litrelik kabımız vardı. Önce bu adamı 4'e böleceğiz. Mol sayısını önce 4'e böleceğiz arkadaşlar. Buradan derişim bulacağız. 2 bölü 4, 1 bölü 2 yani kaçtır? 0,5. Şimdi bu 0,5 derişim arkadaşlar bu. Bunu geçen zamana böleceğiz. Yani 5'e böleceğiz. Buradan bu adamın hızını ne bulduk? 0,1 mol bölü litre çarpı saniye. Bu bulduğumuz kim içindi? Y içindi. Ben Y'nin eğer hızının 0,1 mol bölü litre çarpı saniye olduğunu biliyorsam X2Y hızına da geçebilirim. Direkt baş katsayılarla ilişkilidir. O halde bunun da hızı direkt 0,2 mol bölü litre çarpı saniye olacak. Yani cevabımız Ceyhan.
Dikkat etmenizi istiyorum. Eşit mol sayıda vatandaşlar reaksiyona soktuk. Normalde biten vatandaş da bizi doğru yola götürebilir ama kalan vatandaş bizi daha güzel doğru yola götürür arkadaşlar. Bu derişim farkı 4 eksi 2'den 2'dir bakın. 2 mol reaksiyona girdi. Bu 2 molü derişime dönüştürmek için kabın hacmi olan 4 litreye bölüp 1 bölü 2 yani 0,5 molar buluyorum. Ama bu moları saniyeye bölmem lazım. 5 saniyeye böldüğümde 0,1. Bu benim için y'nin hızı. Bana 2 tane x2y'yi sormuş. Bir zahmet baş katsayısıyla oranlamalıyım. Evet, karşımızda x derişiminin zamana ait bir grafiği var. 3,6 molardan 3,3 molara düşmüş bakın. 0,3 molar azalmış. Peki kaç saniyede azalmış? 1 saniyede. Yani bu adamın hızı 0,3 bölü 1'den 0,3 mol bölü litre çarpı saniyedir. Şimdi 3 litrelik kapta gerçekleşiyor bu reaksiyon. Bizden ne istediği önemli. Litre bölü saniye istiyor. Litre istiyorsa önce biz ne bulmak zorundayız? Mol bulmak zorundayız. Gelin bu 0,3 moları mole çevirelim. 0,3 eşittir N bölü. Bakın 3 litrelik kap vermiş zaten bana. Buradan N nedir? 0,9. Bu bulduğumuz X'in. Yani şuraya hemen 0,9'u yerleştirdim. Şimdi baş katsayısı 3'e 0,9 ise 2'ye ne olacak bu vatandaş? 0,6 mol. Bu 0,6 molü de litreye dönüştürmem lazım. Yani kiminle çarpacağız? 22,4 ile 0,6'yı çarparsak 13,44 litre buluruz. Zaten saniyemizde 1'di. O halde x2y'nin hızı 13,44 litredir. Evet, x2 ve 2y2'den 2xy2 tepkimesiyle ait bazı bilgiler verilmiş bize. Buna göre hangi bilgilere ulaşılabilir diyor. Birincisi, ileri yöndeki aktifleşme enerjisi geri yöndeki aktifleşme enerjisinden büyükmüş. Şimdi biz normalde EAI eksi EAG diyoruz. I G'den büyükse demek ki biz bu reaksiyonun entalpisini arkadaşlar sıfırdan büyük bulacağız, değil mi? Sıfırdan büyük bulduysak bu tepkime egzotermik değildir, endotermiktir. Tepkime mekanizmalı değildir. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 105 kilojüldür. Şimdi aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisinden bahsediyorsa eğer, dikkat edin, X2 ve Y2'de element olup doğada kararlı halde ise eğer bu adam sıfırdan başlayacak, değil mi? Aktifleşmiş kompleks dediğimizde kararsız moleküllerin enerjisi, yani bir grafik çizmemiz gerekirse sıfırdan başlayıp şöyle 105'e gelip reaksiyon aşağıya doğru inecek. Şimdi burası aktifleşmiş kompleks, enerjisi 105'miş. Güzel. Girenlerin enerjisini sıfır Bildiğimiz için bu tepkimede ileri yöndeki aktifleşme enerjisi EAI'nin ne olduğunu söyleyebiliriz. 105 olduğunu söyleriz. Tepkime mekanizmalı değilse tek reaksiyonludur. Hepsi de gaz fazında olduğuna göre X çarpı Y kare şeklinde hız denklemini alabiliriz. Hangilerine ulaştık? 2'ye ve 3'e ulaştık. Bakın şu grafiği tekrar etmek istiyorum. X2 ve Y2 elementse eğer bunların enerjileri sıfır. Hani entalpi konusundan hatırlarsınız. Demek ki sıfırdan başlayacak. Ve aktifleşmiş kompleks dediğim bağ yapsam mı yapmasam mı? Hani demiştik ya tepe noktası bizim için nedir? 105. Yani bu reaksiyon için girenlerin enerjisi sıfır olduğu için EAI direkt 105'e eşit oldu. C3H4 artı 2H2'den C3H8 tepkimesine göre demiş. Normal koşullarda 6,72 litre hacim kaplayan hidrojen gazı. Bu litreyi hemen mole çevirirsek yani 22,4'e bölersek arkadaşlar 0,3 mol olduğunu görürüz. Yani sevgili hidrojen kaç molmüş? 0,3 mol. Bize C3H8'in hızını soruyor ama gram bölü dakika. Yani önce C3H8'e geçelim. Bakın baş katsayısı 2'ye 0,3 ise baş katsayısı 1'e ne olacaktır? 0,15 mol. Bu molü arkadaşlar grama dönüştürmek zorundayım. C3H8'in molekül ağırlığı 16 çarpı 12 çarpı 3 36 artı 8'den 44. Yani 0,15 molü grama dönüştüreceğiz. 44 ile çarpalım. Daha sonra bunu dakikaya bölün diyor. Dakikada 30 saniye. 30 saniye kaç dakikadır? 0,5 dakikadır, öyle değil mi? Lütfen dikkat. Hatta 0,5 0,15 ile gittiğinde kaç? 3 buluruz. Bunu 3 ile çarparsak eğer 44 çarpı 0,3'ten 13,2 bulduk. Yani cevabımız neymiş? Denizli. Demirle 6H artıdan F artı 3 ve 3H2 gazı entalpinde egzotermik olduğu söylenmiş. Diyor ki hız sabiti hangileriyle yapılamaz? Biliyorsunuz bir reaksiyonların dış görünüşleriyle beraber hız takibi yapabiliyorduk. Mesela iletkenlik artışı için neye bakıyorduk arkadaşlar? Ortamda iyon olup olmadığına. Bakıyorum burada 6 tane iyon var. Bakın 6 mol iyon var. Burada ise bir tane iyon var. Yani bu çözelti her iki şekilde de iletkendir. Ama iletkenliği azalmıştır değil mi? Artmamıştır. O halde birinci öncülle tepkime hızını ölçemeyiz. pH azalışı için. Şimdi pH için arkadaşlar şu H artının H2 gazı açığa çıkardığını lütfen görün. H artı varlığı demek asitlik varlığı demektir. Eğer bu H artı H2 gazına dönüşüyorsa artık asitlik azalmıştır. Asitliğin azalması da aslında pH'ın artması demektir. Şöyle düşünün. pH arttıkça çünkü bazlık artar. O halde maalesef bu da yapılamaz.
Sabit basınçta hacim artışı içinde burada sadece gazların mol sayılarına bakıyoruz arkadaşlar. Gaz mol sayısı bakıyorum girenlerde yok, ürünlerde ise 3 mol artmış. O halde hacim artışı ile gerçekleşebilir. Bize yapılamazı soruyor. 1 ve 2 yapılamaz, cevabımız Ceyhan. Gaz fazında ve tek basamakta gerçekleşen tepkimeye ait mol sayısı zaman grafiği verilmiş. Şimdi azalanlar reaksiyona girenlerdir, öyle değil mi? X reaksiyona girmiş. Başka kim reaksiyona girmiş arkadaşlar? Y reaksiyona girmiş. Ürün olarak da ortamda hiç yokken Z oluşmuş. Peki miktarlarına bakalım. X'ten başlangıçta 1 varmış. X'ten başlangıçta 1 varmış ve tamamı tükenmiş. Yani hiç kalmamış. Y'den başlangıçta 3 varmış. 1'e kadar kalmış değil mi? Yani ne kadar reaksiyona girmiş? 2 molü reaksiyona girmiş. 1 molü artmış. Z'den ise ortamda hiç yokken 1 mol oluşmuş. Arkadaşlar bu sayılar baş katsayılarla ilişkili değil miydi? Yani X'in baş katsayısı 1 ise Y'nin baş katsayısı nedir? 2. Z'nin baş katsayısı nedir? 1. Bize bu reaksiyonun tek basamakta ve gaz fazında olduğunu söylemiş. O halde tepkime hız denklemi için ne deriz? X derişimi çarpı Y derişiminin karesi çarpı K bize reaksiyonun hızını verecektir. Şimdi tepkime derecesi 2 midir? Hayır, 2 1 daha 3'tür. O halde birinci öncül yanlış. Tepkime X'e göre birinci dereceden midir? Bakıyorum, evet, X üzeri 1 olduğunu söylemiştim. O halde tepkime birinci derecedendir. Şimdi tepkimede Y'nin ortalama harcanma hızı Z'nin ortalama harcanma hızının yarısına mı eşittir? Şöyle diyelim arkadaşlar. Biz eğer Z'nin hızına A dersek Y'nin hızı ne olacaktır? 2A. Y'nin ortalama harcanma hızı 2A. Z'nin ortalama oluşma hızının yarısına eşit midir? Hayır, tam tersi, öyle değil mi? Z'nin hızı Y'nin hızının yarısına eşit. O halde 1 ve 3 yanlış. Bize de yanlışları soruyor. Cevabımız Denizli. Aktifleşmiş kompleks ile ilgili. Aktifleşmiş kompleks. Neydi aktifleşmiş kompleks? Reaksiyonumuzda grafik verildiğinde şuradaki arkadaşlar bağ yapsam mı yapmasam mı dediğimiz ürün. Yüksek enerjili ve kararsız yapılardır. Evet, doğru. Tümü ürüne dönüşen taneciklerdir. Hayır arkadaşlar, kararsız yapılardır. Her çarpışma biliyorsunuz ki etkin çarpışma değildir. Yani ürüne dönüşemez. Yeterli enerjide taneciklerin uygun doğrultu ve geometri çarpışmaları sonucu oluşur. Evet, çarpışma ürünüdür. Bu durumda 2'nin yanlış olduğunu söyleriz. Cevabımız Adana.
Son sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda bir tepkime verilmiş. 10 dakikada normal koşullarda 8,96 litre azot gazından bahsediyor. Bu litreyi gördüğümüzde hemen 22,4'e bölüp mol sayısını bulacağız. N2 kaç moldür? 0,4 mol. Şimdi N2 eğer arkadaşlar 0,4 mol ise sevgili H2 kaç moldür? 0,8 mol. H2 gazını soruyor bize. Ama ortalama hızı kaç gram bölü dakikadır diyor. 0,8 molü grama dönüştürmek zorundayız. Öyle değil mi? 0,8 çarpı hidrojenin molekül ağırlığı H2 şeklinde olduğu için 2'dir. Yani 1,6 buluruz. 1,6 bakın gramdır bu. Geçen zamanı da dakika cinsinden bölelim istiyor. Yani bölü 10 dediğimiz zaman 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 1'dir. Harcanma hızı diyebiliriz. Cevabımız Adana.